Yeni 2 adet 1200 VP çekilişime katılmak için abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir tane beğeni bırak, kesinlikle bu şartları yapman lazım yoksa katılamıyorsun. 3, 1 ila 5 arasında anlamlı yorum yap ve Instagram'dan takip edip Discord sunucuma katıl. Bu kadar basit dostum. Hepinize bol şans. Videomuza devam ediyoruz. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta 300 Türk lirasına random VP alacağım. Ödepin'den, açıklamaların en üstünden siz de Ödepin'den random VP'yi ucuza ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Aynı zamanda Valorant kategorisi içerisindeki diğer tüm kategorilerde mesela Valorant kostüm almak isterseniz yine Ödepin'e bir uğrayabilirsiniz, bir göz atabilirsiniz değerli dostlarım. Bugün Yücelik VP paketi, Immortal VP paketi falan filan var. 300 TL. 300 Türk lirasına Yücelik VP paketini hiçbir şekilde beklemeden alacağım. Çünkü vakit kaybından nefret eden bir insanım arkadaşlar. Bakın nefret ediyorum. Hemen sepetime git diyorum ve alıyorum. Tak tuk tak tuk yapıyorum. Bu arada tam bu kısımda bir şey hatırlatmak isterim. Açıklamalarda kendi Instagram adresim ve Discord adresim var biliyorsunuz arkadaşlar. Ancak Ödepin'in Instagram adresini de koydum. Çünkü Ödepin'de dev bir çekiliş var. Ödepin'deki dev random VP çekilişine katılmak için açıklamalarda linkini koymuş olacağım. Oradan çekilişe gidip katılabilirsiniz dostlarım. Tabii ki beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ki ben de aranızdan bazı dostlarınıza sürpriz bir şekilde çekilişler yapıp VP veriyorum. Şimdi 300 TL'ye sipariş tamamlıyorum ve geliyorum arkadaşlar. Evet siparişimizi hızlı bir şekilde verdik. Yücelik VP paketi içerisinde minimum 600 VP çıkıyormuş arkadaşlar. Yani minimum 600 VP kazanırsam kötü olur. Umarım 600 VP çıkmaz. Umarım daha fazla çıkar. Çünkü ben o kadar para verdim. Yani o yüzden ben 1200 VP'den altına okey değilim. Onu size söyleyeyim yani kesinlikle. Vallahi çıkarsa burada büyük problem olur. Umarım çıkmaz. Bismillah deyip aldık bakalım arkadaşlar. Şimdi gelmesini bekliyoruz. Hemen geldikten sonra ben de sizlerin karşısında olacağım. O sırada ekranı açık. Kayıttayken geldi. O sırada video izledim arkadaşlar Instagram'a. Vallahi geldi. Şimdi yücelik VP kodumuz şu şekilde. Bakın bunu kodu kopyalıyorum arkadaşlar. Bakın gözünüzün önünde kopyalıyorum. Gözünüzün önünde gireceğim. Valorant'ımıza giriyoruz. Şimdi hemen açıyorum arkadaşlar. Buradan kodumuzu gireceğiz. Bakalım bismillah deyip gireceğim. Umarım güzel bir kod çıkmış olur. İnşallah güzel kod çıkar. Vallahi gözünüzün önünde giriyorum arkadaşlar. Girdim abicim. Hadi bakalım. 300 TL para verdim. Ve 1200 VP çıktı. 1200 VP çıkması da bizim için bir şey. 600 VP çıksaydı gerçekten bayağı bir problem olacaktı arkadaşlar. Yani 300 TL'ye almış olduğum random VP ile 1914 VP'm oldu ve marketime de böyle OnlyFriends'e falan filan gelmiş arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yeni setten bir şeyler alalım mı diyecektim. Yeni sete paramız yetmiyormuş ama ne alabilirim? Oğlum bunlar ne kadar güzelmiş ya. Demiş olduğum gibi siz de açıklamaların en üstüne Ödepin'den ucuza ve güvenilir şekilde random VP alabilirsiniz. Aynı zamanda Valorant kategorisi içerisindeki diğer bütün şeylere göz gezdirip kostümdür, carttır, curttur satın alabilirsiniz. Güvenilir bir şekilde dostlarım. Ayrıyeten Ödepin'in Instagram'ında bir çekiliş vardı. Linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Tabii ki kendi linkimi de kendi Instagram adresimi de açıklama kısmına bıraktım. Oradan kendi Instagram'a ulaşabilirsiniz. Dereceli maça giriyoruz. Çünkü neden girmeyelim? Derecelimizde görüşürüz.
2000 arası sensin. 90 98 arası.
Sova adamsın ya. Vallahi Sovacılar burada mısınız? Yorumlar kısmında kendinizi belirtin arkadaşlar yani. Bu arada her gün saat 6'da video yayında demiştim. Her gün saat 6'da lütfen kanalda olun arkadaşlar. Bakalım ilk yorumları kimler atacak? Bunu cidden çok fazla takip ediyorum. Merak ediyorum. İlk yorum atan dostlarımıza selamlar.
Yeni bir gün, yeni bir savaş.
Oyun arayüzümüz yok.
Dert değil. Elim.
Evet kaydımız açık arkadaşlar. Bakalım oyun A mı?
Görüş sağlıyorum.
O ne kanka öyle? Şöyle atalım arkadaşlar bakın. Bayağı bir vurmuş olmamız lazım diye düşünüyorum ki evet bayağı vurmuşuz arkadaşlar. Gerçek anlamda yani.
Spike A'da düştü.
O ne kanka?
Aha. Bir şey söyleyeyim mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be, yapma be. 1 HP be.
Tek tabanca.
Nice, well played. Tertemiz arkadaşlar, tertemiz. Çok iyi oğlum. Çok iyi şokoklarımız var ya, mükemmel iş yaptı. Şimdi iki tane kill'le beraber başladıktan sonra Berk Yüncü ne yapar? Phantom. Abi Phantom değil ya kanka. Vandal. Bu tur Yağmacı Vandal aldım. Özledik arkadaşlar, özledik. Yağmacı Vandal. Allah'ım. Yani gerçekten 1200 VP'yi cebime koyduktan sonra. <laughs> Bence A değillerdir ya. Orb alacağım. Bu ne oğlum? Bu adamlar burada değiller diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada var mıdır? Yapma. Ananı avradını.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi bir şey söyleyeceğim. Hayır ya. Hayır ya. <laughs>
Öldüm çık.
Turu verdik yani kanka. Çok iyi verdik. Bravo size takım. Bravo. FF koyduk abi, geçtik ya.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Spike yerleştirildi.
Hacı nasıl?
12. Temizlendi. Bana avcı derler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma oğlum, beni korusana ya. Çocuk direkt olarak öldü. NT, bunu da NT arkadaşlar. Problem yok. FF koyduk.
Oye! Canavar geliyor.
Oğlum ne oluyor? Adamları neden vuramıyorum?
Senin kafanı
<laughs> Ne?
Kaldı.
Harbor'u gören var mı Harbor'u? Abi Harbor. Harbor çok kötüsün.
Tamam abim, cansın abim, kral abim, eyvallah abim. Orası çocuğu.
Drone gönderiliyor.
Şimdi çürü.
One more.
Gözlerini kapatalım.
Gel abicim Gekko.
Çok oku.
Bir düşman kaldı.
İnce görürüm.
Ya Gekko'yu şok okuyordu arkadaşlar artık. Yani yapacak bir şeyim yok. Kardeşim yağmacı istemiyorum şimdi. Ben oynayayım azıcık.
Şurası. Bana avcı derler.
Spike yerleştirildi.
Yeah, işte bu. Sovacım. Sovacım canım benim. Wait wait.
İleriyi tarıyorum.
Aynen aynen. Aynen kanka.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oo takım.
Resmen. Gizlice bakmak.
Abi.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya.
Abi gerçekten takım. Ya çocuk. Çocuk kendini feda etti kanka ya. Böyle bir şey var mı abi? Ben vuracağım ya. Gelsene buraya. Yersin, gelsene şuraya ya. Çok sinirlendim çocuğa arkadaşlar. Ciddi anlamda bayağı sinirlendim yani.
Satıyorum.
Abi ben Reyna'yı HS'lemek istiyorum yani. Nice. Nereden gördün oğlum sen?
Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Is B. Let's go. Plant. Go plant. Go. Come come come.
Gizlice bakmak yok.
Drone gönderiliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Dostum ne yapıyorsun ya?
Gözlerini kapatalım.
Kabusa gömülün.
Neymiş ya böyle? O ne? Nasıl bir çıkış kanka öyle?
Ayakta kalan son oyuncu.
Şansın yok.
Yapma ya. Hayır ya. Takım azıcık oynayın. Ne yaptınız abi?
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Gizlice bakmak yok.
Bu ne abi, gözünü sevdiğimin. Oo. Yönete git. O ne kanka, o ne? Ya abi bunlar var ya, ciddi anlamda çok manyak oynuyorlar yani.
Tarıyorum.
Gizlice bakmak yok.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu turu nasıl verdik abicim? Ben anlamıyorum bu turu nasıl verdiğimizi.
Bir düşman kaldı.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Oye! Canavar geliyor.
Bana bulduk.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Tertemiz. İşte budur ya. Sova dediğim budur kardeşim. 17 tane kill, 11 tane asistimiz var. 12-12 nedir kardeşim, senin gözünü seveyim. Hemen şöyle Vandal'ım falan filan alıyorum. Aslında Odin mi alsak ya? Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Don't go, don't go.
Spike yerleştirildi.
Şok oku.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi siz ne yapıyorsunuz takım, ben anlamadım ki ya.
Böcek.
Savunmada mıyız, saldırıda mıyız abi ya? Böyle olur işte. Savunmadayız abicim ya. Allah'ım öldükleri yerlere bak. Pushing, pushing, pushing. Abi bunlar adamlar gittiler kanka, aldılar ya. Şuna baksana kanka, oynayışa bak, oynayışa.
Geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Son iki tur rakip takıma yaradı yani arkadaşlar, ben hiçbir şey anlamadım.
Spike A'da düştü.
İyice elimize kolumuza sağlık. Gerçekten alacağımız maçı ellerimize hediye olarak verdik rakip takıma arkadaşlar. Şaka gibiydi yani. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu da böyle Ödepi'nden yine bir random VP alıp sizlere ne çıktığını göstermek için yapmış olduğum güzel güzel bir videoydu. Açıklamaların en üstünden Ödepi'nden ucuz ve güvenilir şekilde random VP alabilirsiniz ve Valorant kategorisi içerisindeki diğer tüm kostümleri, cart çocukları hepsine bakıp göz gezdirip satın alabilirsiniz. Güvenilir bir şekilde, ucuz bir şekilde dostlarım. Aynı zamanda açıklamalarda yine Ödepi'nin Instagram adresi var. Çekiliş var biliyorsunuz, ona katılmayı unutmayın. Kendi Instagram ve Discord adresime de gelmeyi unutmayın. Discord'umda özel klipler bölümü var. Oraya kendi en iyi kliplerinizi atın ki video koyacağız arkadaşlar. Video çekeceğiz, haberiniz olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.